Annem röntgen teknisyeni. Çocukluğumdan beri hastaneler, röntgen odaları ve o tuhaf gri renkli filmler hayatımın bir parçası oldu. Annem işe giderken hep merak ederdim. O görünmez ışınlarla insanlar içini nasıl görebiliyordu? Büyüdükçe annemin işinin ne kadar önemli olduğunu anladım. Kimi zaman kırık bir kolun röntgenini çekiyor, kimi zaman da akciğerlerinde bir sorun olan hastaya yardım ediyordu. Onun sayesinde doktorlar hastalıkları teşhis ediyor ve insanları iyileştiriyordu. Radyasyonun ne olduğunu ilk önce annemden öğrendim. Bana o görünmez bir ışın olduğunu, çok dikkatli kullanılması gerektiğini anlattı. O günden beri radyasyona karşı hep bir ilgim oldu. Annemin işi radyasyonun hem faydalı hem de zararlı olabileceğini öğretti bana. Radyasyon aslında hayatımızın her alanında karşımıza çıkan bir olgu. Güneşten gelen ışınlar, mikrodalga fırınlar, cep telefonları ve hatta hastanelerde röntgen cihazları bile radyasyon yayıyor. Radyasyonun farklı türleri ve farklı etkileri var. Annem röntgen çekerken X ışınları adı verilen bir radyasyon türünü kullanıyor. X ışınları vücudumuzun içinden geçerek kemiklerimizin ve organlarımızın görüntülerini oluşturuyor. Ancak X ışınları yüksek dozda maruz kalındığında D N A'mıza zarar verebilir ve hatta kansere bile yol açabilir. Bu yüzden annem ve diğer röntgen teknisyenleri radyasyondan korunmak için özel önlemler alıyor. Annem işini çok seven ve önemseyen bir insan. Her zaman hastalara karşı güler yüzlü ve şefkatlidir. Onun sayesinde hastanelerin sadece hastalıkların iyileştirildiği yerler olmadığını, aynı zamanda insanların birbirine destek olduğu yerler olduğunu da öğrendim. Annemle gurur duyuyorum. Onun sayesinde hem radyasyonun gizemli dünyasını öğrendim, hem de insanlara yardım etmenin ne kadar değerli olduğunu anladım.